Onca zaman geçti. O neden gelmiyor? Haydi gelin şimdi buna bakalım. Bana harika enerjini gönder. Niçin gelmiyormuş? Birlikte bakalım. Şimdi neden gelmiyorsun? Çünkü geçmişte çok ciddi bir kavga etmiş olabilirsiniz. Gelmemesinin sebebi bu olabilir. Güç topluyor olabilir. Yani bir hışımla <laughs> gelip geçebilir. Bakın nasıl hiddetli, nasıl sinirli, nasıl öfkeli. Yani bir anda böyle delirip de gelebilir. Haberiniz olsun. Ama geçmişteki kavgalarınızdan ötürü gelmiyor olduğu görünüyor. Wow, para dokuzlusunu gerçekten bu noktada beklemiyordum. Sizin böyle biraz keyifli olduğunuzu, huzurlu olduğunuzu da düşünüyor olabilir. Kimseye ihtiyacınızın olmadığını da düşünüyor olabilir kendisi. Ve aranızda üçüncü bir kişi olabilir. Üçüncü bir kişi olabileceğini düşündüğü için de gelmiyor olabilir dedi. Ama böyle yarım bırakmayalım. Peki o ne zaman gelir soralım şimdi. O peki gelir mi ya da ne zaman gelir? Haydi tek kartla. Yani şu anda belirsizlik var ama elbette gelecek. Cesaretini topladığı anda gelecek. Ben çok cesur sanmıştım kendisini ama yanıldık galiba. Cesaretini bir toplasın. Duygularından aslında emin mi derseniz bence duygularından emin. Ama bir cesaret toplamaya ihtiyacı var gibi. Ay kartına göre ikili vade söyleyebilirim. İçiniz rahat etsin biraz da. 2 gün, 2 hafta, 2 ay gibi bir zaman diliminde gelmesini bekliyorum ben kolektif olarak. Pekala, beni ister takip edin ister etmeyin. Her birinizi niyet alıyorum. Dilerseniz gönül rahatlığıyla alıp kabul edebilirsiniz. Aşkla.